من قلب الحسكي. الحمد لله رب العالمين. من شو؟ من ادلب، من ادلب. <laughs> آه وين جايين؟
جاي من جرجناز.
طبعا لا في أمريكي ولا في حدا من التحالف الدولي، كله امن عام. هاي المدرعات هاي للقسد، هاي كله امن عام، لا معنا تحالف ولا معنا حدا، كله مدرعات امن عام. ولا في ورانا بالبيكامات.
صور طلع.
إيه أبو عبدو، هاي ناس السيد.
خلص.
Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yine Suriye'den. Arkadaşlar Suriye'de P K K Y P G terör örgütü tarihi bir yenilgi aldı ama onurlu bir yenilgi değil, hemen onu söyleyeyim. Kusura bakmayın, bu arada mekan değişti, arkadaki ışıklar falan da değişti. Alışamadık bir mekan. Ee, şimdi Suriye ordusu örgütün işgal ettiği şehirlere, kasabalara, köylere bir bir giriyor. Zaten büyük köyler, köylerin büyük çoğunluğu silah zoruyla aldı. Örgüt hiç savaşmadı, kaçtı. Haseke, Kamışlı ve Aynel Arap hattına yerleştiler. Aynel Arap'tan, daha doğrusu Kamışlı'da örgütün kelle adamları, yani bütün ağır teröristlerin orada olduğu ve orada toplandığı biliniyordu. İşte orada kaçırılan tüneller başka köylere varılıyordu. O köyler daha sınırlar Suriye ordusu tarafından tamamen ele geçirilmeden oradan kaçtıklarını biliyorum. Kandil kadrosunun ağır abileri tırnak içerisinde, yani Kandil'den gelen teröristlerin kelle adamların hepsini oradan fare gibi tünelden kaçtığını biliyoruz. Çünkü orada olan adam üç gün sonra işte Kandil'de çıktı ortaya. Şimdi hani bunlar şey yapmışlar da özerk üst yönetim, işte halklar demokrasi, halk meclisi, işte Kobani bilmem neyi e, falan bir sürü akla ziyan, akıl dışı böyle ne kadar e, lüzumsuz kelime varsa bunu kullandılar. İşte halk özgürlüğünü istiyor, halk bağımsızlığını istiyor, halk demokrasi istiyor falan gibi. Şimdi ve bunların böyle Kabe gibi tuttukları yer vardı Haseke. Haseke onlar için işte çok özel bir yerdi. Sözde bu direnişte, direniş tabii, kaçarak direnmek nasıl oluyorsa ilk kez görüyorum ömrümde. Sözde bu direnişte e, şey, ikinci Kobani çıkarmayı planlıyorlardı oradan.
Olmadı yani, Amerika arkalarında olmayınca olmuyor yani. Gördük, savaşma yetenekleri ve yürekleri yok. Yapılan P K K terör örgütünün dördüncü defa teslim olma anlaşması e, Cuma günü yürürlüğe girecekti. Ancak hafta sonunda geçsin dediler. Cumartesi, e, pazar geçti. Bugün yürürlüğe girdi ve şehirler tek tek ordu tarafından alındı. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Video izlediniz. Bu video Haseke'den arkadaşlar. E, Haseke'nin Mecidiye mahallesinden. Bir tane daha vardı. Onu da bulursam onu da sizlerle paylaşacağım. E, Hasman bölgesinde. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Halk Suriye ordusunu sevinçle, Suriye bayraklarıyla, tekbirlerle, havalara ateş ederek işte artık herkes kendi meşrebince ordunun şehre girişini kutlarken tabi e, sembolik isimler geldi, sembolik rakamda insanlar geldiler. Sadece o orayı işgal eden teröristlerle görüşüp e, devretme meselesini konuşmaya geldiler ve onlar gittikten sonra P K K, Y P G'ler işte bu Kürtlere ateş ediyor arkadaşlar. Kürtlere ateş ediyor. Sözde Kürtlerin hakkını savunan terör örgütü. Dediğim gibi e, e, Hasman ve e, Aziziye de bir de bir iki yer daha var. Orada bu kadar yoğun değil ama Hasman ve Aziziye de böyle resmen e, vahşet işlediler. Siviller sebebi de siviller Suriye ordusunu karşıladığı için. Hani bu halk sizi çok istiyordu? Aman gitmeyin ağlıyordu. Şimdi siviller P K K terör örgütünün yönetimi, sözde özerk yönetimi sona ermesini korku, tehdit veya can güvenliği riski olmadığından özgürce kutlama seçtiler. Çünkü gerçekten o P K K, Y P G terör örgütü döneminde, yani şöyle söyleyeyim, Kuzey Kore onun yanında Türkiye demokrasisi kalır. Tam bir Pol Pot rejimi veya tek parti Türkiye Cumhuriyeti dönemi, İsmet İnönü dönemindeki gibi faşist, istibdat, bir zulüm mekanizması, bu zulüm rejimi. O tamamen kurulmuştu. Ve e, P K K, Y P G halkı silah zoruyla, sadece Arapları değil, Kürtleri de silah zoruyla el altında tuttu. Tabi orada e, bu Barzanilerin çok övündükleri Roj peşmergeleri denen işte Suriye'nin e, K D B'si olan, yani Barzani'ye bağlı e, İsmini unuttum. E, işte Roj peşmergeleri de e, gelip savaşacaklar. Bu Roj peşmergelerinin ne olduğunu çok önceleri gördük. Sadece görüntü verirler. Tıpkı P K K terör örgütü, hani özel kuvvetler, hatlar, sıvatlar bilmem ne fotoğraf veriyorlardı. Roj peşmergeleri de öyle. Vallahi billahi bakın ya böyle şimdi var ya İstanbul'un herhangi bir semtinden on tane çocuk topluyorum. Bağcılardan, Güngören'den, ne bileyim Pendik'ten. Yemin ediyorum hepsini kovarım. beş bin kilometre öteye kovarım. Denize dökerim. Peşmergelerin ne kadar savaşçı olduğunu biliyorum ben. Yani hiçbir savaş yok. Bunların işi gücü hepsi para yiyip göbek bağlamak. Ya göbekli asker olur mu işte? Onu da size hesaplayın. Peşmergenin yüzde doksanı göbekli böyle. Kimi ikiz, kimi altı aylık hamile gibi duruyor. Yani bu, bunlar kendi bu hallerini bilmelerine rağmen tutup efelik taslamaları hep kaybettiriyor. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Aynel Arabı yani Kobani'nin P K K terör örgütünün eline geçmesi için IŞİD'e ne, ne kadar uçak sortisi yaptı biliyor musunuz? Siz tahmin fırsat verdim, o yüzden durdum. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri Bağdat'a yaptığı sortinin tam yirmi katı sorti yaptı. Bağdat kocaman bir büyük şehir. Aynel Arap dediğin şu kadarcık bir yer. yüz yirmi bin kişinin yaşadığı bir yer. Bağdat'a yaptığı sortinin yirmi katı sorti yaptı. Ancak öyle kurtarabildi. Ve bu, bu onlar da fareler gibi deliklerde saklanırken kalkıp Amerikan bu başarısını işte Roj destanı şey neydi? Kobani destanı gibi saçma sapan bir şeyler yazmaya çalıştılar. Ama ben ve benim gibi sahada olan, o gün orada olan, o gün her şeyi gören gazeteciler, bunlardan korkmayan, bunları rüşvetine tenezzül etmeyen bütün gazeteciler bunları yazdılar kendi ülkelerindeki medyalarda. Neyse, şeye gelelim tekrar Hasek'e ve P K K, Y P G direkt gördüğünüz gibi halka ateş ediyor. Arkadaşlar, şöyle bir durum var. Bunlar on yılı aşkındır elde edilen petrol gelirleri, dış yardımlar, elektrik geliri, su, bir sürü gelirleri parasıyla lüks bir yaşama alıştılar. Ve o yaşamı kaybetmemek için her şeyi yapmaya çalışacaklar. Zaten e, bir tane de e, Birçok e, mesaj atıyorlar, paylaşıyorlar. Sakın karşı, e, Suriye ordusunu karşılamaya gitmeyin. Onlar H T Ş diyor. H T Ş'yi karşılamaya gitmeyin. Sonra olacaklardan biz sorumlu değiliz diye tehdit ediyorlar. Ama halkın umurunda değil. Halk yollara döküldü. Videolarda da görüyorsunuz. Ee, ve bu olayların, yani halkın büyük bir coşkuyla, cuşu huruşla orduyu karşılaması, işte sevinç, te, gösterileri, tekbirler getirerek, havaya ateş atarak karşılamaların ardından işte dediğim gibi ordu gelen görüşme heyetiydi. Görüşme heyeti şehirden ayrıldıktan sonra teröristler e, başta Mecidiye Mahallesi olmak üzere üç dört bölgeden şehirdeki halka ateş ettiler. Ve terör örgütü gelen son bilgiye göre şehrin bütün giriş ve çıkışlarını kapatmış, daha doğrusu şehri çıkışlara kapatmış. Anladığım kadarıyla bunlar ateşkesi bozacaklar gibi duruyor. Ha, bu şehrin çıkışlarını, şey, giriş çıkışlarını kapatıp sadece girişe izin vermeleri, bu mutlaka onların ağababaları tarafından ya biliniyor ya onların talimatlarıyla yapıldı bu iş. Yoksa öyle kendi başlarına hiçbir örgüt kendi başına saha elemanı hareket etmez, edemez. Buradan bu anlaşılıyor. Yani bunlar sanki uğradıkları hayal kırıklığını yeniden Suriye'nin kar, kanını akıtmaya, Suriye ordusuna saldırmayı hedefleyerek e, onu bertaraf etmeye çalışıyorlar. Şimdi çok enteresan bir durum. Çok enteresan bir durum. Yani en, o kadar enteresan ki Suriyeli Kürtler bile buna şaşkın bakıyorlar. Halk diyor ki ya siz anlaştınız. Tamam. E, dolayısıyla siz bu ordunun bizim ordumuz olduğunu kabul etmiyor musunuz? Eh diye yuvarlak cevap veriyorlar. Sonra ben kendi ordumu karşılamışım, neresi abes olacak, neresi terör faaliyeti diye askerler üzerimize, şey teröristler üzerimize ateş ediyor diye şikayette bulunuyorlar. Şimdi arkadaşlar, e, beni Suriye'den dinleyen arkadaşlarım da e, söylüyorum. Şimdi o teröristler hayal kırıklığına uğramış durumdalar. Ve Suriye ordusuna saldırmaya cesaret edemiyorlar. Bu yüzden çocukların peşinde koşturuyorlar. Ve bunları e, Ya ve e, onları için bu tamamen normal bir durum. Çünkü ahlak değerlerini yitirmiş durumdalar. Terör örgütünün ahlak değerleri, hiçbir ahlak ve moral değeri yoktur. Bütün değerler kendi örgütün işte bir tanrılaştıkları Abdul, e, Abdullah Öcalan, bir de kendi çıkarlarına uygun olacak. Başka hiçbir şey onların umurunda değil. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.